Beyaz baston kullanıcısı kör birey durağa yürüyor. Sarı otobüs sağ taraftan gelerek durakta duruyor. Otobüs kör bireyi alarak duraktan hareket ediyor. Otobüsün içi. Kör birey tutamaçlara tutunarak ayakta seyahat ediyor. Arka koltukta başka bir adam oturuyor. Adam kör bireyin yanına geliyor. Kafasında çıkan konuşma baloncuğu içinde "Koltuklar boş, oturmak ister misiniz?" yazıyor. Kör bireyin kafasında çıkan konuşma baloncuğunda "Hayır teşekkürler, böyle iyiyim" yazıyor. Adam sağa doğru giderek kadrajdan çıkıyor. Kamera tekrar koltuğa oturmuş adamın yüzüne yavaşça yakınlaşıyor. Adam tekrar kör bireyin yanına geliyor. Kafasında çıkan konuşma baloncuğu içinde "Neden oturmuyorsunuz?" yazıyor. Kör bireyin kafasında çıkan konuşma baloncuğu içinde "Ayakta seyahat etmeyi seviyorum" yazıyor. Adam sağa doğru giderek kadrajdan çıkıyor. Adam bir kez daha kör bireyin yanına geliyor. Kafasında çıkan konuşma baloncuğu içinde "Abi ölümü öp oturmazsan" yazıyor. Kör birey yüzünü adama doğru dönüyor. Sahne değişti. Turuncu fonda siyah harflerle "Bir kere sormak yeterli olur" yazıyor. Sahne değişti. Adam kör bireyin yanına geliyor. Kafasında çıkan konuşma baloncuğu içinde "Merhaba, koltuklar boş, oturmak ister misiniz?" yazıyor. Kör bireyin kafasından çıkan konuşma baloncuğu içinde "Hayır teşekkürler, böyle iyiyim" yazıyor. Adamın kafasından çıkan konuşma baloncuğunda "İyi yolculuklar" yazıyor. Kör bireyin kafasında çıkan düşünce baloncuğu içinde "Ne kadar da anlayışlı bir insan" yazıyor. Adam baş parmaklarını yukarı kaldırarak göz kırpıyor.